Evet, iki A sınıfının çalışkan öğrencileri. Evet, sizinle çarpım tablosu turnuvasının ilkini yapıyoruz. Nasıl, heyecan var mı? Çok güzel. Peki çalıştık mı? Rit- ritmik saymalarımızı yaptık, değil mi? Bir yandan da çarpım tablomuzu da ezberledik. Şimdi çarpma işlemini pekiştirmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Pekala. Şimdi sıra size de gelecek. Arkadakiler sabırsızlanıyor. Herkes de heyecanı da görüyorum ben. Şimdi kural şu. Hızlı söyleyen, hızlı söyleyen, cevabı hızlı söyleyen, tabii ki doğru da söyleyecek. Rakibini eler. Bu kadar kolay. Başlayalım mı? Zeliha, Zeliha ve Poyraz geliyor. Hazır mısınız? Zeliha, hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman. Poyraz, hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım kim kimi eliyor. altı kere yedi.
kırk iki.
Zeliş önce söyledi. Çok güzel, çok güzel başladık. Evet. Öne gelen maskesini indiriyor. İşimiz bitince hemen maskemizi kaldırıyoruz. Sizi doğru duyabilmem için. Hazır mısın? Geliyor İlkay ve Nilsare. altı kere altı.
otuz altı.
Harika, aynı anda. yedi kere yedi.
kırk dokuz.
Mükemmel. beş kere dört.
yirmi. kırk. yirmi.
Evet, önce söyledi. İlkay güzel, tebrik ediyorum. Evet, iki ezeli rakip geldi. Soruyorum, hazır mısın Gökalp? Geliyor. beş kere dört.
yirmi.
Harika ama önce söyledi. Gökalp, sen de verdin cevabı. Sadece hız meselesi. Geliyor Eslem. Miraç, sana bakalım. Senden önce söyleyebiliyor mu? Hazır mısınız? Geliyor. dört kere dört.
yirmi dört. on altı.
Evet, on altı dedi. Rakibini eledi. Geliyor Ömer, Eslem. beş kere beş.
yirmi beş.
Önce söyledi. Geldi Belinay ve Yusuf. yedi kere yedi.
kırk dokuz.
Harika. sekiz kere dört.
otuz iki.
Evet, söyledin. Rakibini eledin. Belinay. Gelsin. Yusuf mu Kayra, şey, hmm, Eyüp mü Kayra mı? Eyüp mü? <laughs> İkisini karıştırıyorum Eyüp. Hazır. Maskeyi indirir misin? Zümra gelsin. beş kere beş.
yirmi beş.
Aynı anda. dört kere dört.
yirmi, on altı.
Evet. Eyüp rakibini eledi. Kaldığımız yerden devam edelim. O zaman Berra ile Yusuf. Yusuf, çalıştın mı? Hazır mısın? Berra sen? Peki gelsin, en zor soruyu soruyorum. beş kere beş.
yirmi beş.
<laughs> Yusuf. Berra, tebrik ediyorum. Söyledin ama geç kaldın. Hepsi bu. Gelsin Leyla ve Mete. Mete Leyla'yı eler gibi geliyor bana. Ne diyorsun Mete? Eler misin? Leyla, iddialı mısın? Hadi o zaman gelsin. altı kere yedi.
kırk iki.
Vay, ne oldu? <laughs> Leyla, ne oldu? <laughs> Ya gördün mü? <laughs> Evet, Kayra ve Zeynep. Zeynep ne diyorsun? Eler misin Kayra'yı? He?
Ellerim.
Kayra?
Ciset anlamlı yarışmada da ayrı çıkmışım, çok şaşırıyorum. Yine hı?
Şaşırıyorsun. Yine Zeynep miydi rakibin? Pekala, gelsin o zaman. altı kere altı.
otuz altı.
Mükemmel. beş kere sekiz.
kırk.
Vay, gittin Kayra, gittin. <laughs> Evet, maskeyi indirelim sonra hemen kaldıralım. Geliyor Elif ve Baran. beş kere yedi.
Otuz beş.
Vay vay vay. Kızlar biraz daha önde gidiyor çarpım tablosu ezberleme işinde. Evet, Miray ve Aral. Geliyor. altı kere yedi.
kırk kırk yedi.
Miray, seni tebrik ediyorum. Aferin, cevabı verdin, geç kaldın sadece. Sümeyye, Ömer'i elersen sana bir çikolata var. Hadi gelsin Ömer. altı kere altı.
Otuz altı.
Ay! Vay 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 vay. Sümeyye, çikolatayı alacaksın, söz. Arkaya geçiyorsun. Mükemmel. Ömer ve Emir geliyor. beş kere beş.
Yirmi beş.
Önce söyledi. Ömer, seni de tebrik ediyorum. Sen de doğru cevabı verdin. Hazır. Faik ve Şşt, çocuklar sessiz olalım. Geliyor. yedi kere beş.
Kırk.
yedi kere beş. yedi kere beş.
Kırk beş.
yedi kere beş.
Otuz beş.
Evet. Akif gitti. Geliyor. Soruyorum Yiğit ve ezeli rakibi geliyor. Ne, Arif, Yiğit'le kapışmalarınızı her zaman izliyoruz değil mi? Eleyebilecek misin bu sefer Yiğit'i?
Bilemiyorum.
Hadi gelsin o zaman. Gerçi Yiğit bir hafta yoktu hastalıktan dolayı. Bakalım ne oluyor. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
Evet. Yiğit sana güle güle. <laughs> Evet. Geliyor. Ömer sınıfın en hızlısı. Bakalım bu sefer Emir'in karşısında ne yapıyor? altı kere altı.
Otuz altı.
yedi kere beş.
Otuz beş.
otuz beş. otuz beş. otuz beş dedi, kazandı. Geliyor Ömer. Şşt, şşt, şşt. Bir saniye zil çalsın. Evet, Ömer ve Çağan. Soruyorum. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
Önce söyledi. Harika. Evet Zela, ikinci tura mı geldin? İkinci tura geldin. Nilsare, sen de elemiş miydin birisini? Evet, ikinci tura başladık çocuklar, geliyor. altı kere yedi.
Kırk iki.
Evet, kırk iki. Gelsin. Gelsin. Evet, siz de ikinci turdasınız. beş kere sekiz.
Kırk beş. Kırk. Kırk.
Evet, kırk dedi.
Eyüp ve Miraç, bakalım kim gidiyor? altı kere sekiz.
elli dört. elli, elli dört. kırk sekiz. kırk sekiz.
kırk sekiz dedi. Miraç Eyüp'ü gönderdi yerine. Evet Mete. Az önce çok zor bir işi başardım. Bakalım ne oluyor? Eslem ve Mete soruyorum. beş kere yedi.
kırk. otuz beş.
Evet, otuz beş dedi. Zeynep, Yusuf maske. Hazır, soruyorum. altı kere altı.
otuz altı.
yedi kere beş.
otuz.
yedi kere beş.
otuz beş.
Evet, otuz beş dedi. Yusuf gittin. Hazır. Soruyorum. altı kere sekiz.
kırk sekiz.
kırk sekiz. Önce söyledi. Hazır, soruyorum. yedi kere yedi.
kırk dokuz.
Aynı kabul ediyorum. altı kere yedi.
kırk iki.
Evet, kırk iki dedi. Şimdi, şimdi bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Evet, Çağan ve Emir geliyor. altı kere sekiz.
kırk sekiz.
<laughs> Adam kırk sekiz o kadar hızlı söyledi ki yarısını söyleyemedi, yuttu. Evet, es, bakalım ne oluyor. Sümeyye, rakibini eleyecek misin? He? Demin, demin Ömer'i mi elemiştin sen? Hadi geliyor. beş kere beş.
Altı.
<laughs> altı değil tabii ki. Evet, yirmi beş. Sümeyye gittin. Sümeyye gittin. Mir evet geliyor. Bakalım Faik ve Zeynep. beş kere beş.
Yirmi beş.
Aynı anda. dört kere üç.
On.
dört kere üç. En kolayını sorarak sizi yanılttım herhalde. dört kere üç.
On iki. On iki.
Evet, on iki dedi. Şimdi, şimdi ne oldu? Sen eğer Ömer'i elersen, ama Ömer'i elemek de ne kadar zor. Zor mu? He? Ömer sınıfın en hızlısı. Bakalım ne oluyor. He? Ama elersen eğer Ömer'i can alırsın. Can alma hakkını kazanırsın. Belki de takımı kurtarırsın. Geliyor. Hazır. altı kere yedi.
Kırk iki.
Ay. Nilsare söyledin ama adam hızlı. Adam hızlı. Ömer, tebrik ediyorum. Maskeyi kaldırıyorsun. Şimdi, şimdi ee, bu grup, bu grup diğer gruptan daha hızlı çıktı. Peki. Evet, sizi tebrik ediyorum. Evet, iki A sınıfı güzel bir turnuva oldu değil mi? Peki, peki zevk aldınız mı? Çok güzel, güzeldi. Ben de zevk aldım bu etkinliği yaparak. Şimdi yorumları, ya, yorum yapmak isteyen var mı? Arkadaşlarının başarısını tebrik etmek isteyen ya da kendileri bir dahaki turnuvalarda ne yapacakmış planı olan, konuşmak isteyen. Evet, Zeynep, sen yenilen gruptaydın değil mi? Peki, aslında yenilen grup demeye gerek yok. Elenen grup diyelim. Hadi bakalım, ne diyorsun?
İlk önce ben e, yenen grubu tebrik ediyorum. Onlar çok çalışmışlar. Hak, haklarını da aldılar.
Biz de onları e, yenebiliriz çok çalışırsak.
Evet, güzel. Teşekkür ederim. Pekala. O zaman bir de erkeklerden söz verelim. Ne diyorsunuz bakalım? Kayra, ne diyorsun? Sen hangi gruptaydın? Ne, hangi gruptaydın? Yenilen mi, yenen mi?
Yenil...
Yenen mi, yenilen mi?
Yan.
Yenen gruptasın. Pekala, sen ne diyorsun?
Çok şaşırdım. Ze- Zeynep'le şey yaptım. Bir de zıt anlamlı yarışmalarda da karşı karşıya gelmiştik. Bu yarışmada karşı karşıya geldik. Çok şaşırdım.
Hep rakibin Zeynep mi oluyor senin? <laughs> Olsun.
Diğer bir, bir önceki yarışmada da karşımda Zeynep olur.
Olsun. Elenmiş miydin, elemiş miydin Zeynep'e? He?
Bir ilk sorduğunuzda aynı andaydım. Çok şaşırdım o zaman.
<laughs>
Ama ikinci sorduğunuzda yenildim vallahi. Bu kadar.
Pekala, teşekkür ederim. O zaman bir kişiye daha söz verelim. Bir daha kızlardan olsun. Leyla, hangi gruptaydın?
Yenilen.
Yenilen, yenen gruptasın.
Yenen. Ay.
Peki maskeni indirirsen
Arkadaşlarım çok iyilerdi. Onları da tebrik ediyorum. Onlar da çok çalışmışlar. Bir dahaki turnuvada çok çalış, çok çalışsın yani çok çalışsalar yenebilirler bizi. Ee, biz yendik. Ee, yenen grubu da bizleri de tebrik ediyorum. Ee, yenilen gruptaki olan arkadaşlarım da çok iddialılardı. Ama biz yendik. Onlara da teşekkür, ay onlara da evet başarılar dilerim.
başarılar diliyorsun. Evet, teşekkür ederim. Pekala, son bir kişiye daha, şuradan bir kişiye söz verelim. Emir, ne diyorsun? Hangi gruptaydın?
Yenen.
Yenen grupta olunca daha böyle bir gururlu oluyorsunuz he? Peki ne diyorsun? Nasıl gidiyor turnuva? Güzel miydi?
Güzeldi. Şey ben e, e, Elena Elenen grubu da tebrik ediyorum. Onlar da ç- çok çalışmışlar. Ama biz yenmişiz. Bir dahaki turnuvada da on, bir dahaki turnuvada onlar çok çalışırsa belki de onlar bizi eleyebilirler.
Evet, yani çalışan ödülünü alıyor değil mi? Pekala, çok kişinin parmak kaldırdığını görüyorum. Peki o zaman başka bir turnuvaya daha hazırlıklı olarak gelmek için söz veriyor musunuz? O zaman bir el sallayın, bitirelim. Evet.